Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Yazılı hazırlık çalışmalarına son sürat devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle birlikte matematik sınavı öncesinde süper bir çalışma yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bazı ifadelerimiz var. Doğruysa başına D, yanlışsa Y yazıyoruz. bire baktık. Tam sayılarda toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Evet, herhangi bir sayıyı sıfırla toplarsanız sonuç yine bu sayının kendisine eşit olacaktır. Dolayısıyla sıfır etkisiz elemandır. İfademiz doğru. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı eksi ondur demiş. Burada bir durduk. Biz ne biliyoruz? Negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyürler. Dolayısıyla iki basamaklı en küçük negatif tam sayı eksi on değil, eksi doksan dokuz olacaktır. Unutmuyorsunuz, eksi on iki basamaklı en büyük negatif tam sayı. İfade yanlış oldu. üçe baktık. beş sayısının toplama işlemine göre tersi eksi beştir. Evet, çok basit bir mantığı var zaten. İşareti ne yapıyorsunuz? Ters çeviriyorsunuz. Artı ise eksi yapıyorsunuz. Eksi ise artı yapıyorsunuz. Negatif tam sayıların tek kuvvetleri negatiftir. İfademiz doğru. Hemen bir örnek üzerinde bunu hatırlayalım. Mesela eksi iki. Negatif bir tam sayı. Kuvvetimiz tek olsun. üç diyorum. Bunun sonucu arkadaşlar ne çıkacaktır? Eksi sekiz çıkacaktır. Fakat eksi ikinin ikinci kuvvetini alırsanız, bakın kuvvetimiz çift olursa bunun sonucu artı dört çıkar. Dikkat ettiyseniz negatif tam sayıların tek kuvvetleri negatif, fakat çift kuvvetleri pozitif çıkacaktır. Bunu asla aklımızdan çıkarmayacağız. Son ifadeye baktık. İki negatif tam sayının çarpımının sonucu negatiftir demiş. Hayır, iki negatif sayıyı çarparsak sonuç pozitif çıkar. Bakın eksi iki ile eksi üçü çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı dersiniz. iki çarpı üç altı. Sonuç artı altı olur. Gördüğünüz gibi iki negatif tam sayı çarptığımızda sonuç negatif değil pozitif çıkıyor. İfademiz yanlış olacaktır. Geçiyoruz diğer kısma. Bazı işlemlerimiz var. Bu işlemlerin sonucu bizlere sorulmuş. Yine sınavda kesinlikle çıkacak bir kısım. Dikkatli bir şekilde sonuçları takip ediyoruz arkadaşlar. Birinci örneğe baktık. Artı beş eksi eksi beş. Unutmuyorsunuz, ardı ardına iki tane eksi görüyorsak ikisini de silip yerine iki tane artı yazıyoruz. Düzenliyorum. Artı beş, eksiyi sildim yerine artı yazdım. Eksiyi sildim yerine artı yazdım. beşimi yazdım. Artık bunu bulmak çok kolay. Artı beş artı beş daha artı ondur. Diğer örneğe baktık. Eksi on artı eksi dokuz. Bunun çözümünde birçok yöntem kullanabilirsiniz. Mesela dersiniz ki on tane eksi, dokuz tane eksi daha on dokuz tane eksi yapar. Veya konu anlatım videosunu izlediyseniz arkadaşlar biz orada su ve ateş mantığını kullanmıştık. Eksiler ateşti, artılar suydu. Ateşle ateş birleştiğinde güçleri artıyordu değil mi? Ama ateşle suyu bir araya getirdiğimizde birbirinin gücünü kaybettiriyorlardı. Hemen diğer örnekte bunu görelim.
Artı on altı artı eksi sekiz. Bakın on altı tane su, sekiz tane ateş. Ne olacak? sekiz tane ateş, sekiz tane suyu götürecek. Geriye sadece sekiz tane su kalacak. Veya dersiniz ki sekiz tane eksi, sekiz tane artıyı uçurdu. Geriye sekiz tane artı kaldı. Size kalmış. Diğer örneğe baktım. Artı on üç eksi artı dört. Bunu ilk planda toplama işlemine dönüştürürsek işimiz daha kolay olur. Eksi devamında artı geliyorsa bunları yer değiştirin. Yani eksiyi bu tarafa atın, artıyı bu tarafa alın. Düzenliyorum. Artı on üç, takla attırdık, artı eksi dört diyoruz. Şimdi artık bunu rahatlıkla çözebilirsiniz bakın. on üç tane artı dört tane eksi. Ne olacak? dört tane eksi dört tane artıyı uçurdu. Geriye dokuz tane artı kaldı. Bitti. Evet, şimdi arkadaşlar geldik çarpma ve bölme işlemlerine. Kural neydi? İşaretler zıtsa artı eksi gibi ise sonuç negatif çıkacaktı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. on kere dört kırk. Bitti. Eksi kırk. Diğerine baktık. Eksi on bir çarpı eksi otuz. Bakın negatif negatif. Unutmuyoruz, işaretler aynıysa sonuç pozitif çıkar. Yani eksi ile eksinin çarpımı artıdır. on bir ile otuzu çarptığımızda arkadaşlar burasını da üç yüz otuz olarak buluruz. Sonucumuz artı üç yüz otuz olur. Diğer örneğe geçiyorum. Artı elli bölü eksi beş. Hiçbir farklılık yok. Kural çarpma ile aynı. Ne yapıyorsun? İşaretler zıtsa sonuç negatif oluyor. Bakın artının eksiye bölümü eksidir. elli bölü beş dersiniz. Sonuç eksi on olur. Diğerinde eksi bölü eksiyi gördünüz. Eksi ile eksinin çarpımı artıysa yine aynı mantıkla eksinin eksiye bölümü artı olacaktır. Dikkat! yüz bölü yirmi beş dört diyorum. Sonuç artı dört. Diğer kısma geçiyoruz. Artık çoktan seçmeli sorularımız başladı. Evet, bir işlem önceliği içeren soru var karşımızda. Dikkatli olmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Öncelikle parantez içine odaklanacağız. Üslü ifadeleri bulacağız. Bölmeyi çarpmayı yapacağız. Sonrasında arkadaşlar toplamalara ve çıkarmalara geçmemiz gerekecek. İlk olarak birinci köşeli parantezin içine odaklanalım. Artı on sekiz artı eksi sekiz çarpı artı iki. Asla artı on sekiz ile eksi sekiz arkadaşlar toplayarak başlayamazsınız. Neden? Çünkü bakın burada bir çarpma işlemi var. Dolayısıyla işlem önceliğinden dolayı bunu kendi arasında çarpmak durumundasınız. Eksi ile artının çarpımı eksi sekiz çarpı iki on altı. Burayı bulduk. Diğer kısma geçiyorum. üçün karesi nedir? üç çarpı üçten dokuzdur. Bunu dokuz olarak göreceğiz. Fakat hemen eksi on beşte bunu çıkarmayacağız. Neden? Çünkü burada bir de bölme işlemi var. Bu da yine işlem önceliğinden dolayı ilk olarak yapılması gerekiyor. Hemen bölüyorum. Eksinin eksiye bölümü artı on beşin beşe bölümü üç.
Evet, artık düzenleyebiliriz. Bakın birinci köşeli parantezin içinde neler var? Artı on sekiz var. Onu bir yazdık. Devamında artı diyorum. Eksi on altıyı getiriyorum. Parantezi kapattım. Arada eksi var. Eksi yazdım. Yine açıyorum. Burada bir artı dokuz görüyorum arkadaşlar. Artı dokuzu yazdık. Beraberinde eksiyi gördük. Devamında artı üçü yazıyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Bunu bulmak artık daha kolay değil mi? Evet, birincisine baktığımızda artı on sekiz artı eksi on altı. Bakın ne olacaktır? on altı tane eksimiz var. on sekiz tane artımız var. on altı tane eksi on altı tane artıyı götürecek. Dolayısıyla arkadaşlar burada sadece iki tane artı kalacak. Yani şu kısım aslında artı iki. Yazalım artı iki. Eksi diyorum. Şurayı düzenliyorum şimdi. Artı dokuz eksi artı üç. Ne yapıyorduk? Bunları yer değiştiriyorduk. Yani arkadaşlar şurasını şöyle düzenleyebilirsiniz bakın. Artı dokuz artı eksi üç diyebilirsiniz. Yani artı dokuz nedir? dokuz tane artıdır. üç tane eksidir. üç tane eksi üç tane artıyı götürür. Burada ne kalır? Artı altı kalır değil mi? Artı iki eksi artı altı diyorum. Evet, yine aynı mantık bakın. Eksi beraberinde artı var. Yer değiştirirsek kafamız rahat olacak. Artı iki artı eksi altı dedik. Bu da artık rahatlıkla bulunabilir. iki tane artımız var. altı tane eksimiz var. iki tane artı iki tane eksi uçurur. Cevabımız eksi dört olarak bulunur. Yani A seçeneği. Gelsin soru iki. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? A'ya baktık. Eksi yirmi artı eksi beş. yirmi tane eksi, beş tane eksi daha yirmi beş tane eksi yapar. Doğrudur. B'ye baktım. Eksi dört çarpı eksi altı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Doğrudur. dört kere altı yirmi dört. İşlem doğru. Eksi elli altı bölü artı sekiz. Arkadaşlar eksinin artıya bölümü eksidir. Güzel. elli altıyı sekize böldüğümüzde yedi çıkar. Sonuç eksi yedi. Bu da doğru oldu. Artı on eksi eksi beş. Ne yapıyoruz? İki tane eksi gördüğümüz için ikisini de silerek yerine artı yazıyoruz. Yani artı on artı artı beş oluyor. Bu da değerli arkadaşlar eksi beş değil artı on beş olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Gelsin üçüncü soru. Evet, yine güzel bir soru. Dikkatli olmakta fayda var. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta bir paket patates varmış. Dondurulmak üzere derin dondurucuya yerleştirilmiş. Bu derin dondurucu ürünlerin sıcaklığını on beş dakikada on santigrat derece düşürüyormuş. Buna göre diyor bir saat sonra patateslerin sıcaklığı kaç derece olur? Arkadaşlar biz ne biliyoruz? Bu derin dondurucu her on beş dakikada bir on santigrat derece sıcaklığı düşürüyor.
Ne kadar kalacak derin dondurucuda? bir saat. bir saat nedir? altmış dakikadır. Bakın on beş dakikada on düştü. on beş daha otuz dakika yaptı. Bir on derece daha düşecek değil mi? Bir on beş dakika daha eklediğimizde on daha düşecek diyeceğiz. Bir on beş daha eklediğimizde bakın on beş, otuz, kırk beş, altmış yaptı. Yani toplamda kaç derece düşecek sıcaklık? Toplayalım. on, yirmi, otuz, kırk. kırk derecelik bir azalma olacak. İlk sıcaklığı yirmi beş santigrat dereceydi. Bundan kırkı çıkaracağız. Demek ki sonucumuz kaç olacaktır? Eksi on beş santigrat derece olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Geçiyoruz soru dörde. Bir eşitlik verilmiş. Bu eşitlikte kare yerine yazılması gereken tam sayı hangisidir diye soruluyor. Değerli arkadaşlar, kural nedir? Eşitliğin sol tarafında ne varsa sağ tarafında o olacak değil mi? Bakın eksi elli sekiz aynı şekilde eksi elli sekizi görüyorsunuz. Devam ediyorum. Artı eksi on iki. Burada aynı şekilde eksi on ikiyi gördünüz. Bunlar da tamam. O zaman şuradaki karenin ne olması lazım? Eksi kırk olması lazım ki eşitlik sağlansın. Bu ne anlama geliyor? Kare yerine eksi kırk yazılmalıdır. Bu yüzden cevap D seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz bu soruda devirli ondalık sayılarla alakalı. Evet, bir devirli ondalık sayımız var. Ne yapacağız bunu? Rasyonel sayı şeklinde yazacağız. Çok sevilen bir sınav sorusudur. Çıkar mı? Çıkar. Kullanacağımız mantık şu. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Öncelikle virgüle devire takılmadan sayıyı aynen yazın. üç bin iki yüz kırk beş. Eksi diyorum devretmeyen kısım. Bakın kırk beş devrediyor, otuz iki devretmiyor. Yine virgüle falan bakmıyorsunuz. otuz iki diyorsunuz. Bölü bundan sonrası virgülden sonraki sayılarla alakalı. Devreden kadar dokuz. Kaç tane sayı devrediyor? dört ve beş var değil mi? iki tane sayı devrediyor. O zaman iki tane dokuz yazıyoruz. Devamında devretmeyen kadar sıfır demiş. Kaç sayı devretmiyor? Virgülden sonra sadece arkadaşlar iki devretmiyor. Yani bir tane sayı var. O zaman bir tane sıfır yazıyoruz. Olay bitiyor. Pay kısmında çıkarmayı yaptığımızda üç bin iki yüz kırk beşten otuz iki çıktığında üç bin iki yüz on üç bulursunuz. Bölü dokuz yüz doksan. Bu şekilde cevaplarda göremiyoruz. Demek ki sadeleşiyor. üç bin iki yüz on üçü dokuza böldüğümüzde üç yüz elli yedi gelir. dokuz yüz doksanı dokuza böldüğümüzde yüz on gelir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki işlemlerden kaç tanesinin sonucu doğru verilmiştir? Birinciye baktınız. Eksi iki üssü dört. Bakın bu çok tehlikeli. Buradaki dört ikinin üssü. Eksi ile bir alakası yok arkadaşlar. Dolayısıyla eksi iki üssü dört şudur. Eksi yazarsınız. iki üssü dört on altı dersiniz. Cevap eksi on altıdır. Bu yanlış. Fakat bize deseydi ki eksi ikinin dördüncü kuvveti. Bu durumda arkadaşlar sonuç artı çıkacaktı. Çünkü negatif tam sayıların çift kuvvetleri pozitif çıkıyor. Bunu biliyorsunuz. iki üssü dört on altı. Bunun sonucu artı on altı olurdu. Lütfen bu ikisini karıştırmayın.
Diğerine baktık, doksan dokuz üssü bir kendisidir. Yani doksan dokuzdur. Doğru. Diğerine baktık, yüz üssü sıfır. Nedir bu? Tabii ki birdir. sıfır dışındaki sayıların sıfırıncı kuvveti birdir gençler. bir üssü yüz. yüz tane biri yan yana yaz ve çarp. Sonuç yine bir çıkacaktır. Tabii ki yüz çıkmayacaktır. Bu işlem yanlış. Evet, eksi beş üssü iki. Bakın bu sefer üs parantezin dışında. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. iki tane eksi beşi yaz ve çarp. Eksi ile eksinin çarpımı artı beş kere beş yirmi beş. Bakın bunun sonucu artı yirmi beş olacak. Bu işlem yanlış olmuş. Kaç tanesi doğru? Bakalım bir, iki. Cevabımız D seçeneği olacaktır. yediye baktık. üç üssü x eşittir yirmi yedi, iki üssü y eşittir on altı olduğuna göre x artı y kaçtır diye sorulmuş. Biz yirmi yediyi tanıyoruz. Nereden tanıyoruz? Bu arkadaşımız üç üssü üç. Bakın üç çarpı üç çarpı üç olarak yazabiliyorum. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Aynı şekilde on altıyı da tanıyoruz arkadaşlar. Bu da iki üssü dörttür değil mi? Bakın iki çarpı iki dört. dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. O zaman ben şöyle yazabilirim. üç üssü x eşittir yirmi yedi. Ben yirmi yedi gördüğüm yere üç üssü üç yazıyorum. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olacak. O zaman x eşittir üç dersiniz. Aynı mantıkla iki üssü y neye eşitti? on altıya. Biz on altıyı iki üssü dört olarak yazabiliriz. Tabanlar aynı, ikiye iki. O zaman y'yi de buradan dört olarak bulursunuz. Ne soruluyor? X artı y soruluyor. X artı y ne olacaktır? üç artı dört olacaktır. Yani sonucumuz yedi olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği. Gelsin soru sekiz. Bir işlem verilmiş, bunun sonucu hangisidir diye bizlere sorulmuş. Ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz, keyfimize bakıyoruz. İsterseniz işlemi önce bir düzenleyelim. Bakın burada ardı ardına gelen iki tane eksi var. Her zaman iki tane arka arkaya eksi görürsek bunları silip yerine artı yazabiliriz. Düzenleyelim. dört bölü on beş diyorum. Artı üç bölü altı diyorum. Eksileri sildim, yerine artı yazdım. Artı ne geldi devamında? iki bölü on geldi. Diğer artıyı yazmaya gerek yok çünkü arkadaşlar zaten hepsi artı. Değişen bir şey olmayacak. Paydaları eşitleyelim. on beş, altı ve on. Bunları otuzda buluşturabiliriz. O zaman bunu iki ile, bunu beş ile, bunu üç ile genişletelim. Evet, iki çarpı dört sekiz bölü iki çarpı on beş otuz. Artı beş kere üç on beş bölü beş kere altı otuz. Artı üç kere iki altı bölü üç kere on otuz. Topladığımızda sekiz, on beş daha yirmi üç, altı daha yirmi dokuz bölü otuz olarak bulacağız. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer sorumuz Yine bize bir işlem verilmiş. Bu işlemin sonucu hangisidir diye sorulmuş. Değerli öğrenciler, rasyonel sayılarda çarpma yapmak çok kolay. Ne yapıyorsunuz? Pay ile payı çarpıyorsunuz. Payda ile paydayı çarpıyorsunuz. Bu kadar. Bakın şimdi üst kısma. Pay kısmında kimler var? altıya on iki var. altı ile on ikiyi kendi arasına çarp. Payda kısmında dokuz ile on beş görüyorsunuz. dokuz ile on beşi kendi arasına çarp. Bitti. Fakat ben burada işlemi uzatmak istemiyorum. Bu soruyu çok artistik bir şekilde çözeceğiz. Çünkü süper sadeleştirmeler var. Aynı şekilde yazıyorum, değiştirmiyorum. altı bölü dokuz çarpı on iki bölü on beş. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağız? Eksi dört bölü on beşe böleceğiz. Bölmenin kuralı neydi? Ters çevirip çarpıyorduk. Yani şurada gördüğümüz sayıyı ters çevireceğiz ve çarpacağız. Çarpı diyorum. Eksisini yazdım. on beş yukarıya geldi. dört alta indi. Bitti. Artık biz bunu bulduğumuzda olay bitecek. Sadeleştirmeleri yakalayalım. Arkadaşlar hepsi çarpım durumunda olduğu için çaprazlama veya alt alta sadeleştirme yapabilirsiniz. on beşler gitti. on iki ve dört, bakın dörde böldüm üç, dörde böldüm bir. üç ve dokuzu gördünüz. üçü üçe böldük bir, üçe böldük üç. altı ile üçü görüyorsunuz. üçe böldüm iki, üçe böldüm bir. Geriye iki kaldı. Bir de burada eksi var, unutmuyorsun. Eksi ile artı ikiyi çarparsak sonuç arkadaşlar eksi iki gelecektir. Cevabımız C seçeneği. Soru on. on bir bölü dört rasyonel sayısının ondalık gösterim biçiminde yazımı hangisidir? Yine arkadaşlar tipik bir sınav sorusudur. Paydaya baktınız. dört. Bunu eğer on veya yüz yapabiliyorsak süper bir şekilde bunu ondalık olarak gösterebiliriz. Gayet işimiz kolay olacak. Evet, biz dördü yüze tamamlayabiliriz. Ne yapacağız bunu? yirmi beşte genişleteceğiz. Hemen genişletiyorum. on bir bölü dört diyorum. Bunu yirmi beşte genişletiyorum. on bir çarpı yirmi beş ne gelecektir arkadaşlar? Tabii ki iki yüz yetmiş beş gelecektir. Bölü dört kere yirmi beş yüz geldi. Bir sayıyı yüze bölmek demek varsa iki tane sıfır silmek demektir. Sıfır yoksa iki virgül sola kaydırmak demektir. bir, iki. Cevap ne oldu? iki tam yüzde yetmiş beş, yani cevabımız A seçeneği. Geldik on bire. yirmi bölü altı rasyonel sayısının devirli ondalık gösterim biçiminde yazımı hangisidir? Bakın bu sefer payda kısmında altı var. Biz altıyı on, yüz veya bin yapamayız. Uygun değil. Dolayısıyla bunun sonucu devirli ondalık sayı olacak. Doğrudan yirmiyi altıya bölerek başlıyorum. yirmide altı kaç kere var? üç kere var. üç kere altı on sekiz. Çıkardım, iki kaldı. ikide altı yok, virgülü attınız. Burada arkadaşlar bir tane sıfır koydunuz. yirmide altı üç kere var. üç kere altı on sekiz. Yazdık. Kalan iki. Aynı şekilde sıfırı koydum. Yine üç kere var. Bakın bu şekilde üç üç diye devam ediyor. Uzun uzun üç yazmaya gerek yok. Dolayısıyla arkadaşlar şunu yapıyoruz. yirmi bölü altı eşittir. üç yazdık. Virgülümüzü attık. üçü yazdık. Üstüne çizgiyi çektik. Olay bitti. Bu ne anlama geliyor? üç üç şeklinde devam ediyor. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Evet, son sorumuza geçiyoruz. Güzel bir soruyla final yapıyoruz. Aşağıda verilenlerden hangileri doğrudur? bire baktınız. on yedi bölü yedi büyüktür on yedi bölü sekiz demiş. Sevgili gençler, rasyonel sayılarda paylar eşitse, bakın eşit. on yediye on yedi. Şunu söyleyeceksiniz. Paydası küçük olan daha büyüktür. yedi sekizden daha küçük olduğu için bu sayı diğerinden daha büyük olacaktır. Bu doğru. Neden böyle hocam? Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Bir pizzayı yediye bölsek, bir de sekize bölsek. Hangi durumda dilimler daha büyük olacak? Tabii ki yediye böldüğümüzde. Demek ki arkadaşlar on yedi bölü yedi, on yedi bölü sekizden daha büyüktür. ikiye baktım. altı bölü on iki büyüktür beş bölü on iki demiş. Eğer rasyonel sayılarda paydalar eşitse doğrudan paya bakacaksınız. altıya beş. Ne diyeceğiz? Payı büyük olan daha büyüktür. altı bölü on iki demek ki arkadaşlar beş bölü on ikiden daha büyük olacaktır. Yine doğru diyoruz. üçe bakalım. üç tam dokuz bölü iki küçüktür otuz yedi bölü beş demiş. Burada biraz daha işlem kabiliyetinizi artırmak için bir düzenleme yapalım. Bunu ne yapacağız? Bileşik kesir haline getireceğiz. Kural neydi? iki ile üçü çarpacaksın. Sonuca dokuzu ekleyeceksin. iki çarpı üç altı. dokuz daha on beş. Burası on beş bölü iki olarak yazılabilir. Küçüktür diyorum otuz yedi bölü beş. Bunu göremiyorsanız doğrudan arkadaşlar paydaları eşitleyebilirsiniz. Bunu beş ile bunu iki ile genişleteceğiz. beş kere on beş yetmiş beş geldi. Bölü beş kere iki on diyorum. Küçüktür. iki çarpı otuz yedi yetmiş dört geldi. Bölü beş kere iki bakın yine on. Paydalar aynıysa ne yapacağız? Pay kısmına bakacağız. yetmiş beş ve yetmiş dört. Payı büyük olan daha büyüktür. Bakın yetmiş beş yetmiş dörtten daha büyük. O zaman küçük olamayacaktır. Demek ki üç yanlış. Cevabımız bir ve iki yani B seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte matematik sınavı öncesinde sağlam bir çalışma yaptık ve sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Diğer yazılı hazırlık çalışmasında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.